Dostlar, Gedik Silah'tan, İstanbul Ataşehir'den herkese merhaba. Bugün sizlere uzun zamandır beklenen Stoeger'in M3000 yeni versiyonlarını, yani 2025 üretimle yeni çıkan tüfeklerini tanıtmak istedik. Hemen stoklarımızı aldık. Bunların pompalı modelleri, siyah modelleri hepsi Gedik Silah web sitemizde mevcut. Fiyatlarıyla birlikte oradan dilediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Tüfekler, öncelikle şunu söyleyeyim, çok şahane olmuş. Yani taktik modellere damga vuracak çeşitler modeller yapmış Stoeger firması bizlere. Çok şahane iki tane ayrı ayrı modelini tanıtmak istedim. Birisi tabanca kabzeli, birisi sabit olmak üzere iki tane modelini çıkardık. Şöyle Ali hemen yakınlaştıralım. Zaten şu dipçikteki kıvrımı hepimiz Derya'dan XT modellerinden hatırlıyoruz. Bunu Stoeger de uygulamış tüfeğine ama gayet çok şahane olmuş. Yani tabanca kabzedense benim düz modeli çok hoşuma gitti. Kinetik bir sistem. Versiyon 2 diye geçiyor zaten bunlar. Büyük düşürme butonu, büyük kırma kolu. Bez kılıf geliyor. Önceden Stoeger'ler sadece karton kutunun içerisine gelirdi. Versiyon 2 ile beraber değişti. Buton, kırma kolu ve şeyle de çantayla, kılıfla da gelmeye başladı. Namlu slug 47 santim. Özür dilerim, 51 santim, 7+1. Alev gizleyeni geliyor. Fiber optik gezi arpacığı var. 22 milim yine red dot'ınızı takabileceğiniz Picatinny rayı var. Ondan sonrasında burada sağlı sollu M-Lock el kundağı kullanılmış. Yine buralara da isterseniz M-Lock 22 milim Picatinny rayı takarak fenerdir. Diğer aparatları da istediğiniz gibi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani tüfek çok ergonomik olmuş. Yani şu kıvrımı ben zaten hani şu Derya'da yapılmıştı bu ilk başta XT modelinde. Bunu Stoeger'in de yapması, özellikle şuraları tırtıklı falan yapmışlar. Elinizde kaymıyor, gayet omuzladığınızda tüfeği rahat bir şekilde nişangah hattına oturabiliyorsunuz. Tüfek çok şahane olmuş. Hemen teleskopik dipçiğini de sizlere gösterelim. İki renk olarak çıktı bu model. Bir tungsten yani gri, bir de siyah modelleri. Bir de bu modellerin pompalıları mevcut. Onlar da stoklarımızda mevcut. Hemen geldi zaten bir aşağı yukarı 15-20 adet stoklarımızı aldık. Satışlarını gerçekleştiriyoruz. Hatta bugün bir tanesini göndereceğiz kargo ile. Bu da teleskopik dipçik tabanca kabzeli modeli. Yine 3 kademeli sabit biliyorsunuz. Tabanca kabzeli. Kimisi yani bu modellerde tabanca kabze ve düz sabitlerde kimine göre mesela şu daha avantajlıdır. Yani bu tamamen sizin yapınızla ve kullanım biçiminizle alakalı. Bence şu model mesela çok şahane olmuş. Yani düz sabit dipçik. O da yine dediğim gibi üstüne basa basa o dipçiğin kıvrımından kaynaklı çok şahane, çok güzel bir tüfek yapmış Stoeger firması. Bu da yine 51 santim 7+1. Aynı namlu, alev gizleyenli. Yine kırma kolu, Mekanizma zaten ikisinde de kinetik sistem. Aşağı yukarı ağırlıkları 2900 ile 3100 gram arası değişiyor. Yani tam net ağırlıklarını şu an hatırlayamadım. 2900 ile 3100 arası değişiyor. Ama gayet hafif, gayet kullanışlı tüfekler olmuş. 2025 yılında bu da yine taktik tüfeklerinde damga vuracak modellerden 2-3 tane sonuç. Hatta pompalı modeli de diğer, onları da bir sonraki videomuzda tanıtırız nasipse. Dediğim gibi bu da yine teleskopik dipçik, sabit tabanca kabze, 22 milim Picatinny yine optik gezi gözü, fiber optik gez göz arpacık kullanılmış. Bunları biliyorsunuz YouTube yasasına göre fiyat veremiyoruz buralarda. Kutu tanıtımlarını, kutu içeriklerini tanıtıyoruz. Bu arada kutularından da şöyle neler geliyormuş hemen. Yedek parçaları geliyor. Ayar pulları geliyor. Şöyle diğerinde de aynı şekilde olacak şekilde. Bunların hepsini Gedik Silah özellikleriyle, detaylı özellikleriyle de Gedik Silah web sitemiz üzerinden inceleyebilirsiniz. Fiyatlarımız güncel. Satın alması çıkmış, SMS'i gelmiş, ruhsata başvurmuş, ruhsatı çıkmış bütün müşterilerimize Türkiye'nin 81 iline güvenli bir şekilde kargo ile gönderim sağlıyoruz. Bir gün içerisinde size ulaşıyor kargolarımız. Ondan harici diyecek başka bir şey bulamadım. Tüfekler çok şahane olmuş, çok güzel olmuş. Stoeger firmasına da buradan çok teşekkür ediyoruz. Yine QD askı kayışları da şimdi gözüme çarpıyor. Bunun da öbür tarafında da mevcut. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, varsa yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız. Hayırlı uğurlu olsun 2025 yılında yeni tüfekler. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.